Cümleten selamun aleyküm dostlarım. Bu ilk videom. Bugün sizler için Valorant F P S arttırma ayarlarını derledim. Ben LEANJAR bu arada. İlk videomda sizlere Valorant güncel F P S arttırma ayarlarını göstereceğim. Ee, biraz heyecanlıyım dolayısıyla. İlk olarak masaüstü ayarlarını göstereceğim ve en basit ayarlardan başlayacağım. Öncelikle masaüstünüzün arka resmini düz bir resim yapın. Çünkü bu alt tab hızınızı düşürür. Örneğin <clears throat> bu arada ben Windows on bir kullanıyorum. Windows on için de aynı ayarlar geçerli bu arada. Bunu buradan düz renk yapıyorsunuz. Siyah dursun. Bu alt tab hızımızı artırır. Şimdi ikinci olarak oyun modu diye bir şey var Windows ondan sonra. Buradan oyun moduna geliyorsunuz. Bu kapalıdır sizde. Bunu açıyorsunuz. Bu bir on F P S arttırmanızı sağlar. Ee, şimdi dostlarım, Windows onda ve Windows on birde odaklanma yardımı diye bir ayar var. Geliyorsunuz buraya, odaklanma yardımı yazıyorsunuz. Giriyorsunuz odaklanma yardımına ve bu odaklanma yardımını kapalı yapıyorsunuz. Bu arka planda alarm olur. İşte ne bileyim alarm tarzı şeyler olur. Bu çok F P S yer arka planda. Bunu kapatırsanız bunların hepsini kapatın. Ben sadece şunu açık kullanıyorum. Ee, bir tek bunu açık kullanıyorum. Siz isterseniz bunu da kapatabilirsiniz. Güncelleştirmeleri kendiniz denetleyip yaparsanız. Buradan kapalı yapın. Windows on birde grafikler farklıdır ama aynısıdır. Siz yapın. İkisinde de F P S'iniz artar. Windows on olsun, Windows on bir olsun. <clears throat> Ardından arka planda çok gereksiz silinenlerin silindiği bulunduğu dosyalar var. Bunlar güç yer ve bilgisayarın hard diskini daha fazla doldurur. Buraya geliyorsunuz. Prefetch yazıyorsunuz. Bu çok böyle silinenlerin silinenlerin kaydının tutulduğu bir yer. Buna tamama geliyorsunuz. Devam diyorsunuz. Bunların hepsini böyle tutuyorsunuz. Ne çok silinenin silineni varmış görüyorsunuz. Bunlar arka planda bayağı yani gereksiz doldurur. Bunları siliyorsunuz. Bunu tüm ge-, şu anda kullandığı dosyaları bunu tüm geçerli öğeler için yap deyin ve atlayın.
Ardından yeniden geliyorsunuz çalıştıra ve buraya yüzde temp yüzde yazıyorsunuz. <clears throat> Bu da silinenlerin silinenlerin vesaire tutulduğu bir dosya. Bunu da tutun, silin. Sildiniz mi? <clears throat> Çöp kutusunu yeniden temizleyin. Ardından odaklanma ayarını, onu göstermiştim. Buradan geliyorsunuz. Bilgisayarınız için güncelleştirmeleri denetliyorsunuz. <clears throat> Güncelleştirmelerinizi yapmazsanız bilgisayarınız eskir yani. Böyle işlemciniz verimli kullanılmaz. Güncellemenizi yapın yani. Buradan denetleyin. Bende varmış. Yapa dursun arka planda. Şimdi buraya geliyorsunuz. Bu da farklı bir ayarımız. Arama izinleri ve geçmiş yazıyorsunuz. Arama izinleri. Buradan geliyorsunuz. Bu saçma sapan kayıtları tutar işte. Ee, böyle çok öyle bir işiniz yoksa Microsoft'la vesaire, sadece oyun için kullanıyorsanız bunu kapalı yapın. Daha doğrusu bunların hepsini kapalı yapın derim. Ama ben genelde kullandığım için böyle şeyleri bunları açık tutuyorum. <coughs> Şimdi geçelim oyun içi ayarlarına. Kaldığımız yerden devam ediyorum dostlarım. Şimdi size oyun içi ayarları göstereceğim. Ve devam edelim. Görüyorsunuz. Oyun içi ayarları zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur ve yapmışsınızdır da izleyen küçük kardeşlerimiz falan bilmiyor olabilirler. Onlar için göstereyim. Sağ üstte görüyorsunuz ayarlar butonu var. Oraya geliyorsunuz, ayarlara basıyorsunuz. Genel kısmından çok fazla bir şey göstermeyeceğim. Genel kısmında yirmi F P S falan arttıracak bir şey var. Burada görüyorsunuz yetişkinlere yönelik içerikleri göster var. Burada size de bu açıktır. İşte bu cesetleri göster ve kan gösterdir. Bunu kapalı yaparsanız ceset ve kan görmezsiniz. Bu size yirmi otuz F P S kadar fazlalık sağlar. Burada mermi izlerini göster var. Bu da açıktır. Bunu da gelin kapalı yapın. Ve ardından görüntü yerine geçelim. Buradan bu en yüksek ayar, en yüksektedir sizde. Hiçbir ayarla oynamadıysanız. Bunu gelin en düşüğe çekin veya en düşün bir bilgisayarınız iyiyse istediğiniz kaliteye çekin.
Yani yüksek F P S almak istiyorsanız aşağı doğru çekin. Ama görüntüm iyi olsun, F P S'im idare ediyor diyorsanız yukarıda dursun. Ve bunu yaptıktan sonra uygulaya basın burada. Uygula mavi olur sizde. Ben sabit F P S almak istediğim için hepsini açık yaptım ve altmışa sabitledim. Ama siz fazla F P S alayım diyorsanız bunların hepsini gelip kapalı yapın. Ve bunları işte ne bileyim iki yüz F P S mi almak istiyorsanız iki yüze çıkarın. iki yüz nokta sıfır yapın. Ama biliyorsunuz bunların hepsini öyle yapın. Biliyorsunuz ben sabit altmış F P S almak istediğim için bunları altmışta sabitledim. Ve hepsini açık kullanınca sabitleniyor. Ee, videom bu kadar dostlarım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Size zahmet, zahmet olmazsa like atın, bir beğenin, bir abone olun. Emeğe saygı, emek, emek için bir beğenin size zahmet. Yardımcı olabilsem ne mutlu bana. Hepinizle görüşürüz.